Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi size Biz Bir Aileyiz videosundan bir level üstü biz büyük bir aileyiz. Ma aile videosu çekiyoruz. Bak çok kalabalığız. Şimdi Cane Corso temalı çekeceğiz. Cane Corso ailemiz burada. Bir de bunun güzel tarafı şu. Böyle köpek fobisi, çabuk sıkılma, böyle çok sancılı bir süreçten geçerek geldi. O yüzden konuşalım. Evet baba, seninle başlayalım.
İlk gün evet.
Önce sen çok korkuyordun köpeklerden.
İlk gün çok sıkıntılıydı. Aldığımızın ertesi gün zaten vermek istedik biliyorsun.
Yani iade etmek istediniz.
Ertesi gün senin önerinle bozmayın, düzenini bozmayın, psikolojisi etkilenebilir diye sabredin dediniz. İyi ki de sabretmişiz. İyi ki de sabretmişiz. Hem korkumu yendim.
Bu arada sende müthiş bir köpek fobisi var yani.
Var. Var. Korkuyordum. Hem korkuyordum.
Evet arkadaşlar, bizim kedilerimiz çok yaramaz olduğu için <laughs> evet, bir kedi müdahalesiyle uğraşıyoruz.
Hiç yaklaşamazdım abi köpeklere. Hani ki seversem uzaktan severdim ama şimdi her gün geliyoruz.
Her gün Lizbon.
Lizbon'u görmeye, eğitimini izlemeye her gün geliyoruz.
Evet. Peki dışarıdaki köpeklerle iletişimde bir değişiklik oldu mu?
Yani o kadar artık korkmuyorum mesela. Nasıl yaklaşmam gerektiğini biliyorum. O kadar çok korkmuyorum mesela artık.
Baba sen bir de emekli polissin. Sen böyle geçmişte polislik yaparken bir suçlunun evinde köpek olsa ne olacaktı abi?
Girmiyordum abi o eve. <laughs> O eve girmiyordum abi. Ben ilk önce bakıyordum köpek var mı diye. Varsa mümkün olunca kaçıyordum abi, girmiyordum.
Evet. Şimdi sizin durum nasıl? Lizbon'la ilişkiler.
Benim durum mu? Ay, benim evladım gibi o. Çok seviyorum Lizbon'u. Zaten ben de büyük bir Cane Corso ya da büyük bir işte hayvan, küçük ırkları sevmiyordum. Büyük ırk istiyordum. İyi ki de almışım. Benim evladım gibi o. Çok seviyorum. Hemen hemen bizde 4 aydır bizde. 2-3 aylık falan da aldığımızda. Şu an eğitimde. Her gün çok özlüyorum. Onun yokluğunu çok çok fark ediyorum.
Valla zahmet olmazsa şöyle bir ayağa kalksan, bir eğitime gelirken nasıl bir kıyafetle gelirsin?
Evet, eğitime gelirken de şöyle geliyorum.
Evet, komando olarak.
Aynen. Çünkü <laughs> onunla bol bol boğuşuyoruz eğitim öncesinde.
Evet.
O yüzden iyi ki almışım, iyi ki sahiplenmişim. İyi ki Cane Corso alıp Guardia Köpek Çiftliği'nden bir köpek sahibi olmuşum diyorum.
Eyvallah. Peki ilk yaşadığınız olumsuzluklar ne?
İlk bebekken aldığım, bebekken işte aldık zaten 3 aylık, 3,5 aylık falandı geldiğimde. Sürekli bir ağlıyor. Yani sürekli ağlıyor. Sürekli tabii anneden babadan işte ne bileyim kardeşten ayrılmış. Sürekli ağladığı için de bir ağlama şeyi vardı. Ben yanındayken hiç sesi yok. Uyuyor. Yavaşça kalkıp tekrar yatağıma girdiğimde başlıyor bu sefer tekrar ağlamaya. O yüzden bir sıkıntı çektik. Ama 10 gün 15 gün bu devam etti. 10-15 gün sonunda küçük bir ayıcık aldık, ona verdik. Cem abinin dediği gibi. Gözlerini çıkardık. <laughs> Ayıcığın plastik gözlerini yutmasın diye çıkardık.
Yutmasın diye.
Ama onunla da ağlamaya devam etti bir müddet. Sonra kendi kendine zaten bebeklik dönemi biraz daha atlatınca kendi kendine geçti bu süreç. Acılı süreç. Yani bu bir sıkıntı oluyor. Sahiplerin için de sıkıntı oluyor. Çünkü insan içi el vermiyor. Niye ağlıyor? İşte sürekli bir mızıldanma durumu. Ama şu an çok keyifli, çok güzel. Kesinlikle küçük bir bahçe evimiz var. Orada yatarken de huzurlu ve mutlu yatıyoruz, uyuyoruz. En azından koruma köpeği olduğu için de çevredeki ufacık, en ufacık bir şeyde bile kendi tedirgin olup havlayıp korumaya geçen bir köpek. İyi ki almışım.
Gelen giden misafirlerle falan arası nasıl?
Çok güzel, çok sevecen. Hepsi çok seviyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Gelen giden arkadaşlarım, çevredeki yani yeğenlerim var, kuzenlerim var. Onlarla da arası çok iyi, çok güzel. Seviyorlar. Sadece iri olduğu için, iri bir köpek olduğu için hemen üzerine atılsın, oynasın istiyor. Onlar öyle bir tırsıyorlar, iri yapılı olduğu için, ama sonra onlar da alışıyorlar zaten.
Tamam. Baba gezmeye siz çıkıyor musunuz böyle?
Çıkıyoruz. Çıkıyoruz ama yani
En keyifli yanı da o zaten. O yüzden de eğitime verdik.
gıdasını aldıktan sonra bir ihtiyacını gidersin diye çıkarıyoruz ama o da inadına dışarıda yapmıyor, geldiğinde evde yapıyor tekrar. <laughs> Öyle bir sıkıntımız var. Yani bahçe büyük olduğu için o da ama gezmeyi seviyor ama tabii hep o bizi çekmeye çalışıyor.
Ona eğitimini açacağız.
Tabii eğitimle aşacağız onu. Yani şu o bizi çekmeye çalışıyor ama tabii bu da 7 aylık olmasına rağmen güçlü. Güçlü bir köpek. Burada bile gücünü orada hissettiriyor yani. Gücünü hissettiriyor. Gücünü hissettiriyor ama biz mutluyuz ya köpekten. Yani iyi ki almışız. İyi ki almışız.
Biz zaten şimdi Lizbon'un eğitim sırasında videolarını da çekeriz. Bunun sonuna ekleriz. Öyle yayınlarız.
Evet.
İnsanlara Cane Corso ile ilgili tavsiyeleriniz nelerdir?
Özlüyoruz yani ya.
Alsınlar mı Cane Corso?
Kesinlikle almaları lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence alınacak. Ben bir daha hani yani almak istesem ya da tavsiye etsem Cane Corso derim.
Abi köpek almak için değil. Yani ilk önce nasıl bir köpek aldıklarını muhakkak araştırsınlar. Yani ben bakması gerçekten yani hem meşakkatli, zevkli ama çok şey isteyen, dikkat isteyen bir köpek. Yani öyle ben köpek bakıyorum değil. Yani Cane Corso'nun gerçekten ne yaptığını, ne yapacağını, hastalıklarını, yani bunları iyice araştırıp almaları. Yani neler başına geleceğini. Biz en azından bir ön araştırmasını yapmıştık mesela. Ya da bir kiraz göz olayı bizim köpeğimizde oldu. İki gözünde de oldu. En azından bunların yaşanabileceğini ama çözümlerinin olduğunu biliyorduk yani en azından.
Cane Corso da o. Yani Cane Corso'nun elif bağısı. Cane Corso alıyorsan kiraz gözü bileceksin.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Onun için yani alırsan da yani köpek sahiplenmek için değil. Gerçekten bakıma özel bir köpek. Yani bakıma özel bir köpek ama seni de özel hissettiren bir köpek.
Özel hissettiren bir köpek.
Yani aileye çok düşkün.
Oo. Evet, aynen.
İdeal aile köpeği yani.
Evet.
Aynen öyle. İyi ki Cane Corso diyoruz.
Benim kedilerim nasıl bu arada? Benim kedilerim hakkında ne düşünüyorsun?
Abi kedim var ya, nasıl bir psikopat kedim var anlamadım.
Kediler sevecen, güzel, psikopat.
<laughs> Yani abi
Seviyor, sevdirtiyor, sonra
Saldırıyor.
severken tırmalıyor bu, anlamadım ki bunu.
saldırıyor. Severken tırmalayan bir kedi bu.
Abi nasıl bir kedi ya? <laughs>
Kediden de korkmuyoruz ama.
Erdinç Baba, çiftliğimizi nasıl buldun?
Çiftlik çok hoşuma gitti. Yani köpeklerin bakımı, sizin ilginiz, çalışanlarınızın ilgisi yani hoşuma gitti. Yuvalarının tertemiz olması, yani gerçekten ilgi gösteriyorsunuz, bakıyorsunuz ve ilgi gösterdiğiniz ilgiyi de sahiplendirdiğiniz ailelere yansıtıyorsunuz. Çok hoşuma gitti yani.
Eyvallah.
Çok hoşuma gitti.
Seni ne zaman köpeklendireceğiz? Yengeyi nasıl ikna edeceğim?
Biz de evet, biz de bahçeye bir yerleşelim. Benim idealimde kurt köpeği var. Senden bir kurt köpeği alacağım. <laughs> Alacağım yani.
Kurtlar ediyoruz.
Evet.
Kurtlarımız da güzel.
Evet, bir kurt köpeği alacağım. Yani onu ben yıllardan beri hasretim. İşte eşim evde köpek istemediği için sahiplenemedik. Ama şimdi bahçeye geçersek inşallah bir kurt köpeği alacağım.
Arkadaşlar bu kare emniyet karesi. Şimdi şöyle bir şey var. MİTçi arkadaşlar, emniyetçi arkadaşlar, asker arkadaşlar, subaylar falan. Emekli olan, <coughs> emekli olunca nereye yerleşeceğine karar veriyor. Genelde bahçeli yer istiyorlar.
Sonra beni buluyorlar.
Bahçeli yer sonra direkt Guardia Turca'ya geliyor.
Aynen öyle.
Asker, polis, mitçi olunca sekmiyor. Hepsi burada yani.
Aynen öyle yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
O
Aynen öyle.
Evet, evet.
kadar çok sevdiğimi anlamışlar ki bana kolyemi de.
Cane Corso.
Evet.
Çok güzel kolyeymiş o.
Hediyesiyle <laughs> geldi be ablam.
Yani benim köpek sahiplenmek isteyen ailelere tavsiyem Guardia Turca gelsinler. Burada zaten kendileri de görecek geldikleri zaman bakımını, köpeklerin nasıl bakıldığını, nasıl ilgilenildiğini görecekler. Buradan köpek sahiplenmek isteyecekler bence. Köpeklerin hepsi zaten,
Ben esasında çok özür dilerim.
rica ederim.
Bitsin ondan sonra.
Tamam, bitti, sen konuşabilirsin.
Ben esasında örneğin benim veteriner çok sevdiğim arkadaşlarım, abilerim var Seferihisar'da. Kedimi zaten onlar bakıyor. Onlardan almıştık. Onlar bakıyorlar yani sahiplendikten sonra. Ama kopamıyorum. Şimdi buradan aldığım için o kadar çok güven verdi ki hem veteriner arkadaşlarım aynı şekilde hem eğitmenler. Yani yok, kopamıyorum. Sürekli Seferihisar'dan Urla'ya buraya gelme ihtiyacı duyuyorum. <laughs> Çünkü güvende olduğumu hissediyorum.
Yok zaten şimdi biz bir aileyiz diyoruz. Bizim aileler var ya. Şimdi ailelere baskı yapmaya başladılar. Diyorlar ki tamam biz sizden köpek aldık. Biz bir aileyiz ama biz birbirimizle tanışmak istiyoruz. Bize diyorlar böyle hani hafta sonları gelip gidebileceğimiz bir ya diyorum bizim işimiz köpek üretimi, köpek eğitimi, köpek pansiyonu, ben sizle nasıl bizi anlamayız diyorlar. Yani bütün aileler köpeklerle beraber gelip birbirleriyle tanışabileceği bir ortam olması lazım diyorlar. Şimdi onu düşünüyoruz. Bütçemiz de yeterli değil. İnşaata gidiyor, öyle bir yer nasıl yapabiliriz falan filan diye hafta sonu işte ailelerin gelip
Ya da hafta sonu bir ailelerle yemek vereceksin. Bir şey böyle bir organizasyon.
onu istiyorlar şimdi, herkes onu söylüyor.
Olabilir yani, çok güzel olur.
Olabilir.
Çok güzel olur bence de.
Yerin
Harika olur. Yani burada zaten her şeyi yapmaya müsait bir alan var.
Ama benim köpeğimle eğitim bitsin de köpeğimle katılayım.
Tabii.
Şu şeyi düşünüyoruz. Mesela şu karşı taraftaki arazi de bizde biliyorsun. Orayı diyoruz düzleyelim.
Evet, çok güzel orası.
Mesela piknik alanı gibi düzenleyelim orayı.
Aynen. Bir güneş.
Biz işin şeyle uğraşmayalım.
Evet.
Yani o yani kendi piknik malzemesini, mangalını kendisi getirsin.
organizasyonu yapsın aileler. Değil mi? Tabii
Herkes evet.
Biz sadece masaları koyuverelim.
tabii tabii olur.
Aynen öyle güzel olur.
Gelsinler orada, isteyen gelsin mangalını yaksın, köpeğini getirsin, oynasın,
Evet.
Tabii oynatsın,
gitsin gibi.
Evet.
gezdirsin. Tabii çok güzel.
Sosyalleşme olur tabii.
Aynen.
Tabii.
Çok harika bir düşünce.
Köpekler için de çok güzel olur.
Evet. Güzel bir organizasyonda olur. Yani.
Çünkü şey oldu, bizden çok ilginç bir yapı var. Guardia Turca'dan köpek alanlar bizden kopmuyorlar yani.
Nurdan teyzem ne düşünüyor acaba?
Aa, ben bir şey düşünmüyorum.
Bir daha müthiş baskı var.
Ona kediler yetiyor şu an. Kedilere zor alıştırdık onu.
Ben de şu an hiçbir şey düşünmüyorum.
Ya kedi başka bir şey, köpek bambaşka bir şey.
Tabii canım, köpek
Gerçekten köpek bakmayan bunu anlayamaz.
Aynı ben de senin gibi düşünüyorum.
Bak kedi başka bir şey.
Aynı senin gibi düşünüyorum.
Çok baktım ben.
Köpek bambaşka bir şey.
Çok baktık zamanında.
Ya mesela ben açık 40 yaşına kadar falan ben kedilerle hiç haşır neşir olmamıştım.
Yeter.
Kediyle de haşır neşir olmamak lazım. Bir kere haşır neşir olunca kediden kopamıyorsun.
kopamıyorsun.
Şimdi de kedisiz bir hayat psikolojim bozuldu.
Kedi ayrı bir şey.
Yani şimdi evde kedi olmadığı zaman ölecekmişim gibi hissediyorum.
Kedi insanın stresini alıyor.
Ya
Stresini alıyor çünkü kedi.
Aa.
tabii tabii. Ya hayvanın,
Ya akşam oluyor mesela.
Hayvan sevgisi gerçekten başka yani.
evet, hayvan sevgisi ayrı bir şey ya.
İnsanlar artık malum günümüz şartlarında.
Bazen insana kök söktürse de.
Riyakarlık yok, nankör, güvenemiyorsun ama köpeklerde o şey yok.
Hayır. Ya ben bile çevremize bakıyorum şöyle yakın dostlarımıza. Bizim yakın dostumuz dediğimiz hepsi de 25-30 yıl, 35 yıl öncesine dayanan dostluklar ve ilişkiler.
Dostluklar.
Yeni ilişkiler kurulamıyor artık. Müthiş bir yozlaşma ve şey var.
Var var evet.
Ahlaksızlık var. Sen adama yani bütün iyi niyetinde davransan da adam öyle davranmıyor. Yani bakıyorum şöyle bizim dostluklara, şunlara, bunlara. Hepsi çok köklü, eskiye dayanan dostluklar.
Tabii. Tabii. Eskiye dayanan dostluklar.
Şimdi yok ki.
Şimdi yok değil mi?
Şimdi o dostluklar yok artık.
Bak köpeği.
O dostluklar yok.
Hayvanların dostluğu daha güzel.
Sen bunu görüyor musun?
Evet.
Babamın altında uyudu.
Ya hayvanlar benim sessiz kullarım diyor yani.
O ona taktı kafayı.
Eziyet etmeyeceksin diyor Rabbim.
Evet.
Yani onlara gösterdiğin şefkati zaten sana geri döndürüyor hayvan ya.
Geçenlerde bir hadis-i şerif vardı, o benim çok dikkatimi çekti. Diyor ki imanın değeri, imanının yüksekliği mahlukata gösterdiğin sevgi kadardır diyor. Böyle bir şeydi tam net olarak. Güzel bir hadis.
Evet, güzel.
Evet, güzel bir hadis.
Tabii güzel.
Doğru. Doğru tabii ya. Tabii. Sonuçta yerin göğün sahibi, hakimi, yaradan Rabbim.
Tabii canım. Tabii.
Tamam arkadaşlar.
Çok güzel ya. Ben çok sevdim bu çiftliği. Yani evet, çok hoşuma gitti
Herkesi bekleriz.
Tabii.
ve bütün
Guardia Turca herkesi bekleriz.
Evet.
herkesi bekleriz. Bütün ailelerin buradan köpek sahiplenmesi için tavsiyede bulunuyorum yani.
Kesinlikle Guardia Turca artı
Evet.
Arkadaşlar bu videoda ses biraz düşük olabilir.
Cane Corso.
Çünkü bakın mikrofonu ortaya koyduk herkesin sesini alsın diye. Ses düşükse affola. Guardia Turca'dan sevgilerle hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.